Kızım, bildiğin gibi değil. Sakinleş, indir silahını, otur, anlatacağım.
Sen indirdin mi silahını? Sen üstündeki üniformayı çıkarttın mı? Hayır.
Hilal, yanlış bir şey yapma.
Baba bir kere beni dinlemedin. Bir kere beni dinlemedin baba. Belli ki yazarak çizerek olmuyor bu işler.
Kızım, pişman olacağın şeyler...
Bak sayende Halit İkbal de eline silah aldı. Mutlu musun?
Kızım, sakin ol. Bana istemediğim şeyleri yaptırtma. İndir şu silahı aşağı. Hilal, indir şu silahı.
Kelime-i şehadet getirmek istiyorsan getir.
Kızım.
Bu kadarına müsaade ederim. Sen daha fazlasına layık.
Miralay'ım.
Yakup enişte.
Yakup yok bir şey. Beni takip etmiş buraya kadar.
Siz yaşıyorsunuz. Siz yaşıyorsunuz.
Çok şükür yaşıyoruz. Çok şükür.
Yakup, nasılsın?
Ölmedik Miralay'ım.
Filipos dışarıda bizi izliyor.
Nasıl? Siz Filipos'a ifşa mı oldunuz Miralay'ım? Gerçek kimliğinizi mi öğrendi?
Ben öyle olmasını istedim Yakup.
Askerler nerede? Niye bizi tevkif etmiyorlar?
Etmeyecekler. Beni takip edecekler. Artık bir yol ayrımına geldik. Sen yakalandın, Filipos taarruzu öne aldı. Şu anda Filipos'un en büyük ihtiyacı ordunun içerisinde istihbarat alabilmek. Beni tevkif etmek yerine haber almak için kullanacaktır diye düşünüyorum. Tehlikeli. Ama bu tercihi yapmak mecburiyetindeydim.
Aslında siz onu kullanacaksınız.
Filipos'un bizden bir adım önde olduğunu düşünmesi için bizim ondan bir adım önde olmamız icap ediyor.
Miralay'ım, lakin dediğiniz gibi bu çok tehlikeli değil mi? Canınız mevzu bahis.
Biz bu tercihi çoktan yaptık Yakup. Sen de öyle. Vatan sağ olsun.
Bu son şansımız Miralay'ım. Bundan sonra halkın ne bir şey verecek kuvveti kalır, ne Kuvayi Milliye itimadı, öyle değil mi?
Haklısın. Bu son muharebe olacak gibi görünüyor Yakup. Varımızı yoğumuzu ortaya koymak mecburiyetindeyiz. Yunan ya Kadife Kale'ye bayrağını dikecek ya da biz bundan böyle hür bir memlekette yaşayacağız.
Burada 20 tane Yunan askeri üniforması var.
Bunları mı giyecekler?
Evet. Yarın sabah bizim limandan İstanbul'a bir Yunan gemisi kalkacak. Sen askerlerle bir araya geldiğinde söyle bu üniformaları giysinler. Sabahleyin erkenden de bizim limanda hazır bulunsunlar.
Emredersiniz.
Lakin Yakup, benim planım burada bitmiyor. Ben Filipos'un bizim subayları deniz yoluyla İstanbul'a kaçırdığımızı anlamasını sağlayacağım. Bu sebeple Filipos yarın sabah limana baskın düzenleyecektir. Beni de yanında isteyecektir. Subayların hepsini tutuklayıp hapse atacak. Biz o esnada bir tünel kazmak mecburiyetindeyiz. Hapishanenin yakında bir geçit var. O geçitle hapishane arasında tünel kazsak kafi. Kısa bir tünel. Oradan hem bizim subayları hem de beraberinde hali hazırda esir tutulan bütün Türk askerlerini kaçıracağız. Bizim tecrübeli subaylar o askerlere liderlik edip onları örgütleyecek.
Yüzbaşım, Ankara sizi İstanbul'a göndermemizi emretti. Lakin sonrasında planlar değişti. Savaşın kaderini etkileyecek çok mühim bir plan. Siz bize İzmir'de lazımsınız yüzbaşım.
Ne yapmamız icap ediyorsa söyleyin yüzbaşım.
İskelede Yunan askerleri tarafından yakalanıp hapse atılacaksınız. Sonrasında biz sizi oradan kaçıracağız. Emrinize İzmir hapishanesindeki askerleri yanınızda da hazırladığımız mühimmatı vereceğiz.
Hilal başı dik bir şekilde sarılacak babasına gururla.
Darülmesai'de vaziyet nedir?
Vazife hiç çıkmıyor değil mi aklından? Vaziyet gayet iyi. Kadınlar çok çabuk öğrendi, sanki yıllardır mermi inceltiyorlar.
İşin en zor kısmı şimdi başlıyor Azize. Ben kumandan Filipos'un bir muhbir vasıtasıyla Darülmesai'den haberdar olmasını sağlayacağım. Yarın Darülmesai'ye baskın düzenlenecek sabah.
Baskın mı? Niye?
Öyle icap ediyor. Bilmesen daha iyi. Sen sadece herkese haber ver, sabah orada kimse olmasın.
Filipos sahte tünele inandı. Artık başka tünel aramak aklına gelmez Yakup. Siz rahat rahat çalışmaya devam edebilirsiniz çocuklar.
Emredersiniz Miralay'ım. İnşallah yarın sabah koğuşta olurlar. Filipos sağ olsun ihtiyacımız olan asker ve mühimmatı İzmir'in ortasında bir araya getirdim Miralay'ım. Cehennemi görmesi için öbür dünyaya gitmesine hacet kalmayacak. Yarın cehennemi görecek inşallah.
İnşallah Yakup. Siz çıkabilirsiniz.
Emredersiniz. Hadi. Hadi. Hadi Cezmi hadi.
General Vatan haini değil miymiş? Bütün planı o mu yaptı şimdi?
Dışarıda anlatırım.
Bunu hatırladın mı?
Bunu hatırladın mı? Kızların adını koymana sebep bu sancağı.
Ben bunu hiç yanımdan ayırmadım kızım. Hiçbir zaman bu bayraktan dönmedim.
Baba.
Kızım. Hilal.
Baba.
Yavrum. Yavrum.
Baba. Baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.